Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Sezer. Bugün sizlere güzel görünmenin önemine değineceğiz. Güzel görünmenin önemini sizlere Kennedy ve Nixon, bu iki A B D başkan adaylarından yola çıkaraktan açıklayacağız. Buyurun videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce video kısmına çok kısa bir şekilde bir yorum atarsanız, yani bir virgül dahi koysanız çok memnun olurum. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Bugünkü konumuz güzel görünmenin önemi ve bu bağlamda sizlere bir örnek vereceğiz. bin dokuz yüz altmışlarda A B D'de ilk defa arkadaşlar televizyon karşısında iki başkan adayı birbiriyle kapışıyor. Biliyorsunuz bu Amerika'da, yani A B D'de olağan bir şey. Her seçimden önce iki başkan adayı televizyonda birbirlerinin icraatlarını işte anlatırlar. Nixon ve Kennedy'yi tanımayan arkadaşlar için çok kısa bir bilgilendirme yapacağız. Ondan sonra konumuza başlayalım. Kennedy arkadaşlar biliyorsunuz bin dokuz yüz altmıştaki seçimlerde başkan oldu. Ama ne yazık ki çok feci bir suikasta maruz kaldı ve vefat etti. Diğer taraftan Nixon ise birçok, yani sayı olarak sanırım on dört mason başkan adaylarından birisiydi. Ve sonra zaten kendisi de, Nixon da zaten yine başkan oldu. Bir masondu arkadaşlar. Bu konulara da ileriki videolarda değineceğiz. İşte masonluklar olsun, işte ve buna benzer işte Siyonizm olsun. Bunların da hepsine değineceğiz. Yavaş yavaş zaten oralara doğru artık gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Nixon ve Kennedy demiştik. Güzel görünmenin önemi demiştik. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz altmışa kadar, yani bu söyleyeceğimiz seçimden öncesine kadar her zaman Amerika'da seçimler radyo üzerinden tanıtılıyordu. Ve şöyle de bir gerçek vardı. Nixon çok daha konuşma kabiliyeti olan bir insandı. Kennedy daha mülayim diyebileceğimiz bir arkadaştı. Aslında radyoda dinlenen, dinleyen, bu seçim yarışını dinleyen büyük çoğunluğu Nixon'un A B D başkanı olacağından emindi. Çünkü konuşma üslubu olarak, işte tanıttığı projeler olarak Nixon çok öndeydi. Ama bir de işin diğer tarafı vardı. Televizyon tarafı vardı. Orada da Kennedy biliyorsunuz daha yakışıklıydı. Nixon daha böyle kara kuru diyebileceğimiz bir insandı. Hatta o günü Nixon'un biraz daha soğuk algınlığı vardı deniliyor. İşte bu iki başkan adayı stüdyoya geliyorlar. Kennedy, işte makyajcı geliyor. Kennedy yok diyor, gerek yok diyor makyajcıya diyor. Tabii bunu Nixon görünce Nixon da diyor hayır diyor, gerek yok diyor Makyajcıya. Çünkü o zamanlar makyaj da hani televizyon yeni yeni çıktığı için biraz daha bayanlar, kadın işi olarak görülüyor. Ama Kennedy uyanık. Kennedy kendi özel makyajcısını getiriyor ve kendini makyajlatıyor. Nixon bunu tabii fark etmiyor. Televizyona karşısına çıkıyorlar. Yani Kennedy zaten daha yakışıklı. Yüzü de parlıyor. Nixon da böyle zaten kara kuru. Makyaj da olmayınca arada uçurumlar oluyor. Nixon'un vaatleri, konuşma uslubu daha iyi olsa da Kennedy daha güleç, daha cana yakın, daha samimi görülüyor televizyon karşısında. Yani radyoda Nixon'un kazandığını düşünenlerin aksine televizyonda da çok büyük bir çoğunluk Kennedy'nin kazandığını düşünüyor. Yani buradan yine bağlayalım güzel görünmenin önemi. Evet arkadaşlar, güzel görünmenin önemini fark ediyorsunuz, anlıyorsunuz. Yani çok önemlidir. Ne derler? Şeytan ayrıntıda gizlidir derler. Burada Kennedy ufak bir hile gibi görünse de bu hile değildir. Bu siyasettir arkadaşlar. Böyle bir siyaset yapıyor. Yani radyoda neden Nixon kazanıyordu? Çünkü Nixon daha seri, daha hızlı konuşan bir insandı. Geçmiş videolardan hatırlayacaksınız. Daha hızlı, daha seri konuşan insanlar daha sıcakkanlı olarak görülür. Daha sempatik, daha güvenilir olarak görülür. Çünkü bunlar safra demevi mizaç demiştik hatırlıyorsanız. Kennedy daha ağırbaşlı, daha sakin konuşan bir insandı. Radyoda bu daha uyuşuk, daha soğuk olarak lanse edilirdi. İşte bu su, toprak mizacı olarak hatırlıyorsunuz. Ee, bunları kategorize etmiştik. Ve ses tonu tabii ki çok önemli arkadaşlar. Yani durmadan işte merhaba, hoş geldiniz, siz nasılsınız, işte ben böyleyim dediğiniz zaman bu monoton bir ses tonu, bu böyle akar gider. Veya Nixon bunları çok iyi beceriyordu. Merhaba arkadaşlar, bugün çok önemli bir konuya değineceğiz ve lütfen kulaklarınızı benden ayırmayın. Nixon bunların üstadıydı. İşte ses tonunu yükseltme, alçaltma. Yani o yüzden radyoda açık ara Nixon kazanmışken televizyon karşısında ne dediği çok da önemli olmayan ama daha güleç, daha sempatik, daha yakışıklı olan Kennedy televizyon karşısında kazanmıştı. Nitekim seçimleri arkadaşlar çok, yani bakarsınız isterseniz Google'da, yani sanırım yani yüzde birlik bir oranla seçimleri Kennedy kazanmıştı. Ama ne yazık ki dediğimiz gibi bir suikasta maruz gitti. Evet arkadaşlar, bugünün konusu da güzel görünmenin önemiydi. Umarım sizlere bunu güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Dediğim gibi arkadaşlar, çok kısa bir yorum atarsanız bu videoya sizlere müteşekkir olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.